Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Sevgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün et sote yapacağım. Şöyle malzemesini sayayım. Göstereceğim böyle. bir kilo dana etim var. üç tane Ankara biberim var. Herhangi, herhangi bir biber olabilir. Bir baş kuru soğan, bir tane domates. Önce etlerimi küçük küçük doğrayacağım arkadaşlar ben. Çabuk pişsin diye. Çünkü dana eti çabuk pişmez.
Kasap kasap doğradı ama daha ufaltmak lazım.
Şey yapacağım ben bunu. Ekmek arası yapacağım arkadaşlar. Şöyle küçücük küçücük doğrayacağım. Çabuk pişsin.
Pratik olacak yani.
Hı hı. Çocuklar ekmek arası daha çok sevdiği için ekmek arasına koyacağım.
Kasap da onları biraz iri doğramış galiba Sevgül.
Kuşbaşı bu.
Hmm.
Kuşbaşı ama ben daha küçük yapacağım. Normalde et sote böyle kuşbaşı olur arkadaşlar. Böyle böyle olur. Ben ekmek arası yapacağım için küçük doğruyorum. Çabuk pişsin diye. Etlerimi doğramaya devam ediyorum arkadaşlar. Böyle. Bu arada artık yasaklar kalkacak herhalde. Bu hafta kalkar herhalde değil mi? Sanki.
Valla gelecek pazar sanki pazar günü yasağı olmayacak gibi.
Herhalde.
Bir de bu gece on ile sabah beş arası yasak da bir saat esneteceklermiş.
Hı.
on bir ile beş arası olacakmış galiba.
Hı. Artık yavaş yavaş normale düşmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Yani.
Başlıyoruz yani. E, işlerimizden belli oluyor. Yavaş yavaş biz de şey yapmaya çalışıyoruz. Gruplarımız olmaya başladı arkadaşlar.
Şirince normale döndü gibi zaten. Ne kalabalık.
Evet, bu hafta güzeldi.
Yani.
Yani gruplarımız vardı. Yoğunduk bayağı cumartesi günü. Olsun arkadaşlar, herkese Allah iş, iş açıklığı versin. Çünkü herkes bunaldı artık.
Tabii kaç aydır mekanlar kapalı insanlar.
Hem maddi hem manevi olarak arkadaşlar çok bunaldı herkes. Olsun da herkes de rahata kavuşsun. Değil mi arkadaşlar?
Yani iş olmadı mı
İş olmadı mı hiçbir şey olmaz. Yani evde oturduk ama nereye kadar? İki ay, üç ay evde oturduk.
ya, ihtiyaç olmuyor.
Ama nereye kadar?
Evde de otursan sıkıntıdan patlıyor.
Sıkıntı.
Yani.
Çalışmak çok güzel arkadaşlar ya. Allah sağlık verdikten sonra çalışmak çok güzel.
Şöyle. Arkadaşlar videomu sonuna kadar seyretmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek olun. Beğenmeyi unutmayın. Seyrederken beğeni tuşuna da basıverin. Hemen parmağınızdan basıverin.
<laughs>
Ondan sonra abone değilseniz abone de oluverin.
Beğenileri bir patlatıverin ha.
Heh. Arkadaşlar.
İzlenmeye çok ihtiyacımız var tabii ya.
Evet ya. İnsan seyredil, seyredildikçe hoşuna gidiyor insan arkadaşlar.
Hoşuna gidiyor tabii.
Gerçekten.
Siz yani biz başlarken bu kadar olacağını bile tahmin etmemiştik değil mi?
Herkes için böyle. İnşallah Allah nasip eder ilerlemeyi.
Yani.
Herkesin ilerlemesini nasip etsin arkadaşlar.
Yani.
Allah gönlümüzdekinin hayırlısını versin. Hepimizin hayırlısını versin. Bizim için hayırlıysa olsun.
Hayırsızsa olmasın diyor.
Yani şöyle etlerimi güzelce bitireyim ben arkadaşlar. Videomuz uzun olmasın.
Sıkılmasın arkadaşlarımız.
Evet, uzun video olmaz çünkü sıkılabilir herkes. Doğradıktan sonra ocağa atarken hemen göstereceğim arkadaşlar. Etlerimin hepsini doğradım arkadaşlar. Ocağın altında yaktım. Şöyle yağımızı koyalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama dikkat etme.
Çok yağ koymuyor. Şöyle gözleme tavam vardı benim arkadaşlar. Böyle döküm. Yani yapışmasın diye, daha ağır pişsin diye buna koydum. Şöyle koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen kızmış. Şöyle burada bu olurken sebzelerimi de doğrayayım. Şöyle biberimi çekirdeğini alayım. Biberleri küçük doğrayacağım arkadaşlar. Oğlan sevmiyor. Yine de katayım.
Ha, ağza geldi mi sevmiyor mu?
Sevmiyor. Şöyle küçük doğrayacağım. Aslında iri iri olsa daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle doğrayacağım ama tersine gelecek.
İlker baba şeyiz. Tamam.
Küçük küçük doğradık ama inşallah gelmez ağzına.
Yesin o kadar biber bu delci.
Sırasından doğrayacağım arkadaşlar bunu. Şimdi soğanımı da doğrayayım.
Ben gözlerimi kapattım.
Soğanım, soğanımı seviyor. Fazla fark etmez. Şöyle iri iri doğrayacağım.
Başladı pişmeye.
Hı hı.
Altı sönmedi değil mi sevgili? Rüzgar var.
Yok yok sönmedi. Şimdi domatesimin kabuğunu soyayım arkadaşlar. Şöyle irice bir domates aldım ben. Bol domatesli seven bol koysun arkadaşlar. Ben de bakacağım şimdi, az gelirse bir tane daha doğrayabilirim.
Domatesi içine doğrayacaksın değil mi sevgili?
Hı? Şöyle. Domatesli de domates güzelmiş. Suluymuş acımız.
Geldi yani. Yerler çıktı mı bilmiyorum.
Yerler çıkmadı değil mi daha?
Çıkmadı galiba daha.
Çıkmadı çıkmadı.
Ama bu domatesler güzel yani.
Bu ayın sonuna doğru çıkar herhalde. Artık arkadaşlar kış hazırlıkları başlayacak yavaş yavaş.
Yani. Oo, bununla kış hazırlığı yaparken de çok video çekeriz biz gerçekten.
Kurutmalar çıkacak, tarhanalar çıkacak, erişteler çıkacak.
Ç- çekeriz değil mi?
İnşallah vakit buldukça çekeceğim.
Nasip olsun. Tabii.
Vakit çalıştığım için
Yani.
vakit buldukça çekeceğim arkadaşlar. Allah nasip kısmet ederse.
Çekeriz ya Allah nasip ederse.
Evde kaldıkça geceleri çekeceğim.
Yaparız geceleri bile dışarıda sevgili.
Evet.
Evin üstünde.
Şişe domateslerimiz olacak.
Yani.
Tek sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık olduktan sonra
Su mu salıverdi?
her şeyi su salın. Açık altı. Şöyle etimiz kavruldu arkadaşlar. Bakın suyunu çekti. Şöyle güzelce kavruldu. Şimdi soğanını, biberini, domatesini koyacağım. Şöyle bir yer yapalım. Orta göbeğine.
Elimden tam göremiyorum. Neyse.
Ters geliyor değil mi?
Tamam tamam koy.
Şöyle bunlarla da güzelce karıştıralım, soteleyelim arkadaşlar. Şöyle biber, domates, soğan erisin. Tuzunu atacağım. Baharatını atacağım. Şöyle mis gibi oldu arkadaşlar bakın.
Dumanı tutuyor de.
Saç kavurma gibi oldu. Saçımız yok ama bu da saç niyetine geçer. Herhalde.
Bunu esas dışarıda odun ateşinde saçta kavuracağım.
Hı hı. Evet. Şöyle kavrulsun şimdi arkadaşlar güzelce. Şöyle güzelce kavruldu arkadaşlar bakın. Domates de suyunu çekti. Şimdi tuzunu atacağım. Pişti çünkü. Şöyle göz kararı tuz.
Döküm tavada saç kavurma.
Evet.
<laughs>
Aynı saç kavurma gibi oldu arkadaşlar işte.
Yani.
Et sote, saç kavurma artık isteyen istediği gibi yapar arkadaşlar yemeği. Kendine e, özgü değişiklikler, değişiklikler katabilirsin arkadaşlar yemek yaparken tabii.
Yani.
Tuzundan da böyle beş on dakika kaynasın. Şöyle ağzını kapatayım.
Baharat mı atacağım için?
Şimdi baharatlarını atayım arkadaşlar. Şöyle kimyon, karabiber atıyorum. Şöyle genişlerini. Pul, pul biber de yakışır arkadaşlar buna. Ekmeğin arasını açacağız artık. Herkes acı yemeyebilir. Çocuklar yemiyor.
Oldu galiba galiba Sevgül bak.
Hı hı, oldu, kapatacağım şimdi. Tuzunu attık, baharatlarını attık.
Yani şimdi ekmek arasında doldurdum.
Tamam. Şimdi nasipse yemeğe geldi sıra. Şöyle kapatayım altını. Şöyle şunun ucundan da alalım biraz.
Önce İlker'inkini ver, doldur götüreyim.
Hepsini koyayım da.
Öyle mi yaparsın?
Hı hı. Şöyle ekmek arasına doğru ters geliyor kamera, değil mi?
Olsun ya. <clears throat> Sorun yok ya. Karşıda olsak daha güzel gözükecek de.
Hı hı.
<clears throat> Tam çarşı usulü oldu hanım bu.
Evet. Çarşı usulü ekmek arası saç kavurma. Şöyle baharat da atalım arkadaşlar tekrardan. Kimyon. İlker sever onu. Şöyle karabiber. Şu taraftan olsa iyi olacaktı. Bu taraftan gelemez misin Cengiz?
Oldu kadar. Hı?
Şöyle.
Elini korkak alıştırma hanım.
<laughs> Kork korkak alıştırmam baksana.
Satıcıymış gibi. Bol bol değil mi?
Bundan çoğu da artık. Şöyle biraz kimyon. Şöyle biraz pul biber. Biraz karabiber. Şahane oldu arkadaşlar.
Evet.
Bakın bir, bir kilo et daha dört kişiye yetecek sanki kalan.
Yani.
Şöyle istersen bunlara biraz daha ekleyeyim.
Evet.
Şey yapacak.
Çok da koyma ya. Dıgız olmasın sonra.
Ekmek kopacak. Şöyle peçeteyle de sarayım arkadaşlar herkese.
Bir tabağımız.
Merve yok ya, o yüzden almadım ya onu sonra.
Tamam.
Hı.
Ondan onu sanmıyorum. Onu gelince yiyecek.
Tamam, gelince yiyecek.
Zaten. Şöyle bir terimi sileyim arkadaşlar. Gerçekten çok terledim.
Sıcak mutfağımız sıcak bizim.
Çok sıcak. Akşam olduğu halde çok sıcak.
Sıcak, evet. Ateşin başında.
Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırmaya şey yapacağım artık. Sonlandıracağım. Ağzım dolandı gene.
Takıldı. Takıldın yine.
<laughs> Ya arkadaşlar ilk günlerde ne kadar çok e, e, şaşırıyordum söyleyeceğim şey kelimelere ya arkadaşlar.
İlk günlerdeki gibi. Konuşurken zorlanıyordu.
Gerçekten acemelik çok zor.
Takılıyordu.
E, videomu seyrederken beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Değerli arkadaşlarım.
İyi akşamlar.